Her gün yeni bir Final Fantasy VIII bölümü yapmazsa ölecek hastalığına yakalanmış olan ben GeekTheGecko, Final Fantasy VIII'in yeni <laughs> bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm epey bir olay olmuştu. Okulumuzu uçuracak bir mekanizmayı çalıştırarak Galbadia Garden'ın ateşlediği füzelerden Balamb Garden'ı kurtarmıştık. Hemen sonra müdür Cid'i okulun bodrum katında Balamb Garden'ın master'ı, efendisi olan, daha doğrusu finansörü olan Norg tarafından, daha doğrusu Norg'un ayak takımı tarafından hırpalanırken bulmuştuk ve Cid rütbemiz neden yine amına koyayım A'dan 30'a geriledi? Hiçbir fikrim yok. Ardından şok edici bir gerçeği öğrenmiştik. Cid ile büyücü Idea'nın evli olduklarını öğrenmiştik. Şimdi ise müdür Cid'den hesap sorma vaktidir diyerek. Neredesin amına koyayım ya? Ha, revirde olabilir mi acaba? Çünkü Doktor Kadowaki hemen revire uğramasını istemişti bizden. Eğer görürsek müdürü ona revire uğramasını söylediğini söylememizi istediğini istemişti. <laughs> Ne diyorum lan ben? En iyisi bir revire bakalım. Orada mı? Ayak yolu yaptık amına koyayım koskoca müdürün, Balamb Garden'ın müdürünün ofisine. Müdür de bu arada hayatta en tiksindiğim şeylerden, hitap şekillerinden biridir. Müdür, ne yapıyorsun? Gibi. Peki pek çeşitli hitap şekilleri var tiksindiğim. Daha doğrusu tiksindiğim bir dünya şey var. Her LP'de, her bölümde bir tanesi kusuyorum işte. Evet, müdürü görmek istiyoruz. Müdür biraz... Şimdi iyiyim doktor. Emin misin? Evet, <laughs> sanırım ağlamayı bitirdim diyor. Kendine iyi davran, okey? Aklında bir sürü şey var diyor Doktor Kadowaki ve... Hani nerede müdür Cid? <clears throat> Heh, buradasın. Hepiniz beni çok utandırıcı bir durumda gördünüz diyor. Evet, bayağı küfürler müfürler. Ne hakkında konuşacağız? İlk önce raporumuzu verelim. <clears throat> Hayır hayır, gerekli değil. Ne olduğunu tahmin edebiliyorum diyor. Bu arada yine geçen bölüm Norg'dan büyücüye suikast görevinin Balam Garden'la hiçbir alakasının olmadığını, bizi katakulliye getirdiklerini ve bizi kullandıklarını öğrenmiştik ayrıca. Seed'in gerçek manasını öğrenmek istiyoruz. Şimdi sevgi, kelebekler falan diye saçmalamaz inşallah. Balam Garden'ın elit paralı asker birliğidir Seed diyor. <laughs> Seed hakkında bir şey mi biliyorsun diyor. Amına koyayım. Sen biliyorsan bize söyleyeceksin birader. Biz sana soruyoruz. Sen müdürsün, biz değil. Mal mıdır nedir yahu? Seed büyücüyü yenecek diyor. Garden'lar Seed üyeleri yetiştirir. Ha, dünya çapındaki bütün görevler büyücüye karşı son savaşa sadece bir hazırlık diyor. Fakat şimdi büyücü büyük bir tehdit arz ediyor. Bu yüzden gerçek görevimiz başladı diyor müdür. Peki. Sıradaki şey. Büyücü Edea hakkında bize <clears throat> anlat ne anlatacaksın. Karın olduğunu duyduk. Kesinlikle doğru. Utanması da yok pezevengin. Evet karım. Evet, vakti zamanında sikişirdik falan. <laughs> Küçüklüğünden beri büyücüydü diyor. Bunu bilerek onunla evlendim. İyi bok yedin. Bravo, aferin. Alkış. Çok mutluyduk. Beraber çalıştık sadece ikimiz. Çok çok mutluyduk diyor. Bir gün he? CD yetiştirmek üzere bir garden kurmaktan bahsetti diyor. Edea. Manyak mıdır nedir? Bu planla takıntılı, obsesif hale geldim diyor. <clears throat> Fakat Seed'in hedefiyle ilgili epey endişelerim vardı diyor. Bir gün Seed'ler Edea ile dövüşebilir diye. Güldü ve öyle bir şeyin asla gerçekleşmeyeceğini söyledi. Fuck at. Şimdi başka, evet. Efendi Nork hakkında konuşalım. Shumi kabilesinden biriymiş. Kabilenin kara koyunuymuş. Kara koyun derken dışlanmış mı yoksa günah keçisi mi yoksa sivri bir tip mi? Nasıl yani kara koyun?
Ha, Garden'ı kurmak için finansman ararken karşılaşmış kendisiyle. Garden'ı kurmaya hevesliymiş. <clears throat> Onun finansmanı sayesinde. İçimden bir his kesin bu bölümü yaparken kapı çalınacak ve kayıt bölünecek dedi. Herhalde Failing'in ahı tutmuş olmalı. Kendisi biraz kıskanıyor da böyle her gün bir bölüm yapmamı. En son bir hevese başladığı Final Fantasy 1 LP'sine son bölümüne en son 4 ay önce yaptığı için. Neden bahsediyorduk lan? Norg'un nasıl Cid ile tanıştığını ve nasıl Garden'ı finanse ettiğinden bahsediyorduk. Velhasıl diyor. Velhasıl diyor bunu, evet. Garden'ı <clears throat> yürütmek, idare etmek için inanılmaz büyüklükte paralar gerekti diyor. Böylelikle Garden'ı desteklemek adına dünyanın dört bir tarafına Sidler yollamaya başladık. Vay amına koyayım. Norg'un tek aklı fikri paraydı diyor. Ve Garden'a muazzam miktarlarda para akmaya başladı. Ve Garden değişmeye başladı diyor. Yüksek ideallerimizin kaybettik diyor. Ve gerçekler perdelenmeye başladı diyor. Sanırım bu kadar yeterli. Sonuç olarak benim kontrolümdü. Benim <laughs> kontrolümdü diyor. <laughs> Benim suçumdu diyor. Kontrolü ele verdim diyor. Peki. Ve son olarak şimdi ne yapacağız onu soralım. Etrafta dolaşıp yüzmeye ara vermemiz lazım. Durmamız lazım diyor. Tek umudumuz her şeyin eskisi gibi olması. Peki. Senden bir cacık çıkmayacak anlaşıldı. <laughs> Yine mi yaralandınız diyor. Oğlum bak bana 4 tür zıt gidiyorsun. Seni Renzokuken'le ikiye bölerim Doktor Kadowaki. <clears throat> Başka bir şey yok herhalde. Evet, aynı şeyleri söylüyor. Şu anda ne yapacağım, nereye gideceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Bu da pek iyi bir şey olmasa gerek.
Umarım kendi kendine tetiklenen bir olay vuku bulur yakında. Yoksa bu bölüm amaçsızca Balamb Garden içinde dolaşmakla geçecek. Yoksa geçmeyecek mi? <laughs> Güzel, tetiklenen olay. Squall, Squall dedi Zoo. Zoo motherfucker. Düşüyordu lan. Müdürü gördün mü? Gördük amına koyayım. Revirde. Nedir? Olay nedir? <laughs> Ha, ikinci katın balkonuna çıkın ve kendiniz görün diyor. Bir gemi yaklaşıyormuş. Galbadiyalılar ya da daha kötüsü olabilirler. Büyücü bizzat geliyor olabilir. Bize saldırmak için diyor. Hemen müdüre söylemem lazım. Abav! Gidelim bakalım o zaman. Neyin nesiymiş bu yaklaşan gemi. Ve yine enteresandır. <laughs> Bunu da hatırlamıyorum. Ne olduğunu. Şu anda ne görürsem gayet samimiyetle şaşıracağım yani. Hiç rol falan yapmıyorum. Buraları unutmuşum cidden. En azından burasıyla belli bir yere kadar olan kısmın arasını külliyen unutmuşum. <coughs> Bakalım ikinci katın balkonuna. Ne var ne yok. Huu, kızlar, ne haber? Çok heyecanlıyım. Ne çıkacak karşımıza acaba? Bir Galbadia gemisi. Eyvah. Bunlar kim lan? Müdür Sid burada mı diyor. Hayır burada değil. Galbadia'da <laughs> mısınız diyor. Yok yok evde yokuz. Bizler Sid'iz. Bu Idea'nın gemisi. Ne? Büyücü Idea'nın Sid'leri mi? Nasıl oluyor lan bu? Silahsızız diyor. Oğlum bu Idea şizofren mi amına koyayım? Hem Sid'lerden nefret ediyor hem kendi Sid'leri var. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Bir sakin olun be. Amınıza koruz. Lütfen barış içinde geldik. Niye köylü aksanı verdiysem? Müdür Sid'le konuşmamız lazım. Nerede diyor. Hemen buradayım. Yapma evladım. <laughs> Diablo 2'deki muhabbet bu. Merak edenler varsa hangi bölümdü? Sanırım 18. bölüm falan olması lazım. Onu izlesinler.
Müdür diyor. <laughs> Müdür, Elon için geldik. Elon mu? Burası şu anda çok tehlikeli diyor. Evet, sanırım öyle. Elon derken parmak çocuk Elon mu? Winhill'deki. Evet, Squall da hatırladı. Squall kim olduğunu biliyor musun onun diyor. Lütfen onu bul. Garden'ın okulun içinde bir yerlerde bul işte. Kim bu herifler? Nasıl bir bağlantıları var diyor Elon'la Squall. Lan bütün pis işlerinizi Squall'a yıkıyorsunuz amına koyayım ya. Lütfen onu buraya getir. Of of Zu, sen ne diyorsun? Ben de size yardımcı olayım. Yok canım, sen dur burada. Biz okulu ararız işte mal gibi, malak gibi. Benim işimin adı ne amına koyayım? Squall, Elon o kız değil mi? Laguna'nın baktığı o küçük kız. Evet, muhtemelen. Peki okulun içinde ne işi var? Nerede? Hiç bilmiyoruz. Hadi ayrılalım ve arayalım diyor Quistis. Mantıklı bir <clears throat> karar. Ben sabah uyanıyorum zaten amına koyayım. Ben okulda kız arayacağım. Başka bir şey işim yok benim amına koyayım. Ben ne paralı askerim, ne dünyanın amına koymak isteyen büyücü Idea'yı durdurmaya çalışıyorum. Ne henüz taze 3 tane arkadaşımı <coughs> gökyüzüne doğru uğurladım. Füze üstünde. Bakalım nerede karşımıza çıkacak. İşin kötüsü Elon'un kim olduğunu, nasıl biri olduğunu da bilmiyoruz. Tamam, parmak çocuktu da, küçük bir kız çocuğuydu da. Rüyaydı lan o sonuçta. Şimdi bütün Garden'ı baştan sona yine dolaşacağız. Revir'de olmasa gerek. Amına koyayım, hiç hatırlamıyorum ya. Çok kötü. Burada mı Elon? Doktor Kadowaki. Seni sikerim bak. Sürekli ters gidiyorsun bana. Amcık. <laughs> Amcık deyip revirden çıktığımızı düşünsenize. Ne kadar komik olurdu. Hilarious, isn't it? Burası neymiş bu arada? Qued olması lazım. Vay, tamına koyayım. <laughs> Tamına koyayım ne lan? Yarımına koymayayım, tamına koyayım. Araya da acı biber. Festival alanı, festival alanı diye. Sesim niye çatladı? Festival alanı diye.
Festival alanı diye sayıklayıp durduğum yer Kuwait'miş. Kuwait'in ne olduğunu bilmiyorum. İyi ki festival alanı demişim. Burada değildir herhalde Elon. Ne yapıyorsunuz gençler? Selamünaleyküm. Balam'daki annem ve babam hakkında endişeleniyorum diyor. Fakat eninde sonunda böyle bir zamanın geleceğini biliyordum. Benim için hiç bitmeyen bir yolculuğa çıkma zamanının. Ne diyorsunuz kızlar? Ya amına koyayım, sürekli dedikodu yapan kızlarla dolu okul. Tamam. Neden bahsettiğiniz hakkında en ufak bir fikrim yok ve hiç zerre ilgimi çekmiyor. Tabi okyanus manzarası buldun amına koyayım. Okul birden Boğaziçi Üniversitesi'ne dönüştü yalnız. Böyle bir ballı götlük olabilir mi? Sınırsız okyanus. Merak ediyorum acaba bize ne olacak? <laughs> Bir süreliğine mezun olabileceğimizi düşünmüyorum diyor. Fark etmez, sadece anın tadını çıkarın diyor. Keşke çok çok uzaklara gidebilseydik. Hadi güle güle. Gidin romansınızı başka yerde yaşayın diyerek arkadan okyanusa ittirmek istiyordu sanırım Squall. <clears throat> Fakat son anda vazgeçti. Of of. Kafeteryada olabilir mi bu kız? Nerede bu kız? İnsanın aklına bin türlü şey geliyor. <laughs> Öyle bir Yiğit Özgür karikatürü vardı. Kedi, köpek, kuş, kalem, kalem tıraş, silgi, elma falan diyor kadın. Kadının teki koltukta otururken. Ondan sonra eve kızı giriyor. Nerede kaldın yavrum? <laughs> İnsanın aklına bin türlü şey geliyor diye. <laughs> Allah kahretmesin. Bugün sosisli sandviç yok diyor. Çok uzun yıllardır burada çalışıyorum. Diyeceğim o ki genç olmak mükemmel bir şey diyor. İçindeki dalgalanan enerjiyi dışarı taşırır gibisin diyor. Bir bahane bulup kaçmak gerekiyor. Çünkü her gören tutan şey veriyor amına koyayım. Nasihat veriyor.
Kafeteryanın diğer alanlarındayız. Ya yemin ediyorum mükemmel bir okul ya. Mükemmel bir mekan yani. Şöyle bayık bir meme gördüm geçen internette. Sizin Hogwarts'ünüz varsa bizim de Balam Garden'ımız var. <laughs> Tabii böyle değildi. Bazıları diyor büyüyünce Hogwarts'ta okumayı ister diyor. Bazıları ise Balam Garden'da. Ya amına koyayım, niye 30 olduk yani? Revirde olacağını sanmam. Burası neresi? Çekilin. Çekilin lan, tabelayı okuyamıyorum. Hay amınıza koyayım. Parking lot. Ha, hatırladım lan nerede olduğunu. Vay amına koyayım. Bakmam gereken en son yerde, yani kütüphanede olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım. Burası kütüphane. Ya Allah deyip <laughs> gireceğiz artık. Şuradaki draw noktası hala dolmadı mı bu arada? Nope. Peki. Evet. Tam da hatırladığım gibi. Ha, bu kız. Squall. Elon sen misin? Vay arkadaş. İlk bölümde yaralanınca revire gelip camdan bize bakan ve balodan sonra Training Center'da dolaşırken böcekler tarafından tecavüz girişiminde bulunan kız bu. Elon. Vay canına ya. Laguna'yı biliyorsun değil mi diyor Elon. Evet. Laguna amcayı gerçekten seviyorum. O zaman söyle bana, nedir bu deneyimlediğimiz şey? Üzgünüm Squall. Açıklaması biraz zor. Hay! Hareketi yaptı Squall. <laughs> Aa, üstüme iyilik sağlık. Ama tek bir şey var. Geçmişle ilgili. Ha, geçmişi mi ziyaret ediyoruz? Geçmişi mi görüyoruz daha doğrusu? İnsanlar der ki geçmişi değiştiremezsin. Evet. <laughs> Ama yine de eğer öyle bir olasılık varsa denemeye değer değil mi? Geçmişi değiştirmek mi? Ciddi mi bu? Ha siktir oradan. Bunun sorumlusu sen misin diyor. Bizi rüyalar alemine götüren sen misin? Üzgünüm.
Yine anlamadığım çok şey var diyor Squall. Neden ben? <laughs> Zaten yeterince problemim var. Kasıklarımda tüy çıktı. Suratım sivilcelenmeye başladı. <laughs> Kamyonu deviriyorum her gece. Yeteri kadar problemim var. Yeter ya. Bir de bununla uğraşmak istemiyorum diyor Squall. Üzgünüm. Bana güvenme. Ne oluyor lan? <laughs> Vay arkadaş ya. Yıkıldı Squall. Elon'u buldun mu? Evet, ta kendisi. Sen iyi misin? İyi iyi, bir şey yok. Aslan gibidir Squall. Nefesi altında söylediği şey Elon'un. Nefesi mi kokuyor? Aa, sen benim tek umudumsun diye kulağına fısıldamış Squall'ın. Vay canına. Neden insanlar birbirine güvenir? Sonunda yine kendi başına kalırsın. Buraya kadar kendi başıma geldim. Evet, çocukken hiçbir şey yapamıyordum. Ve Elon'u götürüyor Seed'ler. Ben de diğerlerine güvendim fakat... Ve gün batımına doğru Seed gemisiyle okyanusa açıldı Elon. Başka insanlar yüzünden burada olduğumu kabul edecek ilk kişiyim diyor. Kendi başıma iyiyim şimdi. Hayatta kalabilmek için yeteri beceriye sahibim. Artık çocuk değilim. Bu bir yalan. Hiçbir şey bilmiyorum. Kafam çok karışık. Kimseye güvenmek istemiyorum. Nasıl yaparım bunu? Evet, gördüğünüz gibi Squall buhranlar içinde genç bir arkadaşımız. Birisi? Birisi mi? <clears throat> Sonuç olarak başkalarına güveneceğim sanırım. Güvenir gibiyim. <laughs> Tam emin değilim diyor. Evet, birkaç bölümdür Squall epey bir depresif takılıyor. Ve bu da kim? Sis ablanın kısaltılmışı. Çok yalnızım. Fakat elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Sensiz de iyi olacağım abla. Kendi kendimi idare edebilirim. Peki sen kimsin acaba? Ve yeni bir gün. Ney? <laughs> Ha. Düşünüyordum da biz bir takımız ama bayağıdır konuşmuyoruz diyor. Konuşacak ne var ki? Sakın bana söyleyecek hiçbir şey olmadığını söyleme diyor. Benim söyleyecek bir şeyim olduğundan değil de bilirsin. <laughs> Training Center'da biraz canavar kıçı tekmelemeye ne dersin diyor. Olabilir. Pekala. <laughs> Bu tip bir hayat stili seni formda tutar. Bütün bu şeyler seni düşünmeye sevk eder diyor. Beni neşelendirmeye mi çalışıyordu? Üzgünüm Zel. Hiç neşelenecek bir tip değilim ben diyor. Evet, şurada oyunumuzu kaydedip bölüme bir nokta koyalım. Epey bir şey oldu. Hikaye ilerlemesi oldu. Hiç savaş falan olmadı bu bölümde. Ama bazı bölümler böyledir bilirsiniz. Var mı öğrenmesi gereken bir şeyler öğrenmesi gereken? GF, HP bonusta kalsın. Bunun öğreneceği Time Space Magic. Bunu da öğrenebilir. Buna başlamış. Bununla devam etsin. Auto Reflect 250 AP sürecek öğrenmesi. Devam etsin. Leviathan'ın da boost'unu öğretiyorum. Daha sonra neyle devam ederiz? Recover epey bir uzun sürüyor. Support Magic'le devam ederiz herhalde. Kaydettim mi? Bir daha kaydedelim. Evet, kaydetmişim. Evet, bu bölümlük bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.